Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Anlattığım olay ve kişilere dair fotoğrafları Ankara'da Bir Ev Podcast Instagram sayfasında paylaşıyorum. Göz atıp takip edebilirsiniz. Bugün Ankara'da bir evden altmış beş yıl öncesine İstanbul'a gidiyoruz. on yedi Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz akşamı Bebek Koyu'nda İstanbul sosyetesini allak bullak eden bir cinayet işlendi. O anlarda koydan geçenler deniz üstünde bir kotra ve tekne gördüler. Kotrada genç bir adamla iki küçük çocuk, teknede ise genç bir adam ve kadın vardı. Kotradaki adam av tüfeğiyle teknedeki genç adama birkaç kez ateş etti. Vurulan adam yere yığılınca yanındaki kadın panikle teknenin kontrolünü ele almak istedi fakat başaramadı. Kıyıdaki başka bir kotraya çarptı. Bu olay ertesi gün gazetelerde baş sayfada yer buldu. Esrarengiz bir sebebe dayanan bu cinayette vuran ve vurulan sosyetenin tanınan isimleriydi. Olay yerinde ölen kişi Rafet isimli armatördü. Aynı zamanda Galatasaray'ın eski yüzücülerinden olan Rafet, o yıllarda henüz kırılamayan bir yüzme yarışının galibiydi. Onu vuran kişi ise yirmi dokuz yaşındaki tanınmış bir aileye mensup, evli ve üç çocuk babası armatör Şahin'di. Aynı çevrede büyüyen bu iki gencin uzun yıllardır arkadaş oldukları biliniyordu. Olayın tek görgü şahidi Rafet'le aynı teknede olan yirmi iki yaşındaki Rita'ydı. Rafet'in cansız bedeniyle birlikte İlk Yardım Hastanesi'ne götürülen Rita, tedavisinin ardından ilk ifadesini verdi. Her iki adamla da yakın bir zamanda tanıştığını söyleyen genç kadın şunları anlattı. Rafet'i on beş yirmi gün önce tanıdım. Dün akşam saat on dokuz sıralarında Bebek'te dolaşırken Rafet'i gördüm. Motordaydı, beni de çağırdı. Birlikte Boğaz'da gezinti yaptık. Bebek'e döneceğimiz sırada sahilde Şahin'in kotrasını gördük. Şahin'i Rafet vasıtasıyla tanırdım. Onların kotrasında Şahin'in çocukları da vardı. Elindeki silahı bizi görünce salladı. Evvela denize doğru bir el sıktı. Sonra bize doğru tuttu ve ateşledi. Kaç el ateş etti bilmiyorum. Son atışta Rafet'in kulağından kanlar aktığını ve yere yuvarlandığını hatırlıyorum. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Şahin silahı bize tuttuğu zaman kendisine yapma Şahin diye bağırmıştım. Aslında olay duyulur duyulmaz bu cinayetin nedeninin Rita olduğu akla gelmişti. Şahin'in bir kıskançlık sonucu Rafet'i vurduğu düşünülüyordu. Polisin de üzerinde durduğu gerekçe buydu. Bundan dolayı olaydan birkaç saat sonra hastaneden ayrılan Rita'nın etrafı gazetecilerle çevrildi.
Gazetelerin üzerinde nar kırmızısı bir bluz ve gri bir pantolon bulunduğunu yazdığı yirmi iki yaşındaki Rita, evde çocuğunun beklediğini birkaç kez tekrarladıktan sonra ısrarlar üzerine sinirlendi. Fotoğrafını çeken foto muhabirlere "Yapmayın yahu, adam öldü işte, daha ne istiyorsunuz?" diye bağırdı. Oradan ayrılmadan önce cinayet neden işlenmiş olabilir sorusuna, Şahin Rafet'ten evvelce bir denize dalma cihazı satın almış ve üç bin lira borçlanmıştı. Rafet bu parayı istedikçe birkaç defa münakaşa etmişlerdi. Bu bir sebep olabilir dedi. İki adamı da yeni tanıdığını ve bir yakınlığı olmadığını söyleyen Rita'nın aralarındaki alacak verecek meselesini bilmesi şüpheli bulundu. Ayrıca Şahin'in üç bin lira gibi onlar için ufak sayılacak bir borçtan ötürü cinayet işleme ihtimali çok azdı. Polis daha ziyade kıskançlık üzerinde duruyordu. En kuvvetli tahmin cinayetin sebebinin Rita olduğuydu. Onun her iki adamla da ilgisi olduğu iddia edilmiş, bundan dolayı Şahin kadını Rafet'in yanında görünce kıskançlık hisleri kabarmıştı. Hilton Oteli'nde tercüman olan Rafet'in eşi Meral'in hiç üzgün görünmemesi ve gazetecilerle konuşurken çok soğukkanlı olması, kocasıyla arasında belki de Rita yüzünden bir anlaşmazlık olduğunu gösteriyordu. Polis bir yandan Şahin'i, diğer yandan görgü şahitlerini arıyordu. Şahin'in evine giden polisler evin çalışanlarını buldular. Onlar da verdikleri ifadede hiçbir şeyden haberlerinin olmadığını söylediler. Rafet vurulduktan sonra Rita'nın tekneyi kullanmaya çalıştığını ancak kıyıdaki bir kotraya çarptığını söylemiştim. İşte bu kotra iş adamı Haldun Simavi'ye aitti. Kotra'da çalışan elektrikçi Hasan silah seslerini duyduğunu, ardından büyük bir gürültüyle sarsıldığını anlattı. Ancak olaya şahit olmamıştı. Şahin Rafet'i vurduktan sonra iki küçük çocuğunu alarak arabasına atlamış ve oradan ayrılmıştı. Bütün gece onu arayan polis bir sonuç alamadı. Ertesi sabah Şahin'in kardeşi Pamir'in apartmanına giden polis, on sekiz Temmuz sabahı Şahin'i apartmandan çıkarken yakaladı ve gözaltına aldı. Şahin olayın bir kaza olduğunu söylüyordu. Rafet'i kasten öldürmem için benim çıldırmam lazım. O benim yirmi beş senelik arkadaşımdı. Akşam üzeri kotramda temizlik ve boya yapıyordum. İkiz çocuklarım da yanımdaydılar. Rafet motoru ile dolaşıyordu. Yanında bana bir müddet önce karım diye tanıttığı kadın vardı. Ben kadının isminin Rita olduğunu bugün öğrendim.
Rafet çok şakacı ve çok güzel, adeta delice motor kullanan bir arkadaştı. Tam yolla kotramın üzerine geliyor, direksiyonu birdenbire kırarak pervanenin fışkırttığı sularla bizi ıslattıktan sonra gülerek uzaklaşıyordu. Bir ara yoruldum ve güverteye oturdum. Denizde içine yarısına kadar su dolmuş bir şişe yüzüyordu. Avcı olduğumdan içimden bu şişeyi vurmak geldi. Tüfeğimi aldım. Dördüncü atışta şişeyi vurdum. Şişe ile kotra arasında yirmi beş metre kadar bir mesafe vardı. Son kurşundan sonra etrafıma bakındım. yüz elli metre ötede Rafet motorunun içinden bana el sallıyordu. Ne dediğini anlayamadım. Fakat motor biraz sonra sağa sola burun atarak anormal bir şekilde karaya doğru gelmeye başladı. O sırada motordaki kadının çığlığını işittim. Motor o hızla gelip Haldun Simavi'nin kotrasına bindirdi. Ben hemen bota atlayıp çarpışma yerine gittim ve suda çırpınan Rafet'i karaya çıkarttım. Bir otomobile koyarak Balta Limanı Hastanesi'ne götürdüm. Ağzından burnundan kan geliyordu. Sana ne oldu Rafet diye birkaç kez sordum. Her seferinde bir şey yok diyordu. Hastanede doktorlara kan kaybediyor, benim kanıma bakın, gruplar uyarsa kan vereyim dedim. Sonra da hastaneden çıktım. Geri dönerken yolda beni almaya gelen otomobilime rastladım. Ona binerek abimin evine gittim. Gece avukatlarımla konuştum. Sabah teslim olmak için çıktığım zaman polisler beni yakaladı. Katiyen kaçmaya niyetim yoktu. İsteseydim kaçardım ve polis beni günlerce yakalayamazdı. Şahin ifadesinde olayı kötü şans olarak nitelendirdi. Bu fiziki bir hadisedir. Kurşun şişeden veyahut sudan sekmiş olacak. Esasen kurşun yirmi iki kalibrelikti. iki yüz metreden sonra etkisini kaybederdi. Rita ile aramda bir münasebet olduğu ve aşk yüzünden cinayet işlediğim tamamen asılsızdır dedi. Ancak Şahin'in bu ilk ifadesinin bazı kısımları tutarsız bulundu. İlk olarak Rafet'le aynı çevrede yaşıyorlardı ve yirmi beş yıllık arkadaştılar. Rafet'in karısını tanımaması ihtimal dışı bulundu. İkincisi, Rafet'i hastaneye ben götürdüm dedi fakat etraftakiler arabaya binip kaçtığını görmüşlerdi. Bir de suç aleti bulundu aynı gün. Bir genç yüzerken denizin dibinde bir tüfek fark etti ve çıkararak polise teslim etti. Şahin'in Rafet'i vurduktan sonra tüfeği kotrasında çalışan Altan'a verdiği, Altan'ın da tüfeği alarak armatör Kemal'in evine götürdüğü ortaya çıktı. Altan tüfeği saklamalarını istemişti ancak Kemal Bey almamıştı. Bunun üzerine Altan tüfeği denize atmıştı.
Rita, savcı tarafından alınan ikinci ifadesinde olayın Şahin'in dediği gibi kaza olmadığını anlattı. Tüfeğin patladığı an bizim motorla Şahin'in kotrası arasında kısa mesafe vardı. Göz göre göre üzerimize ateş etti. Ben ateş etme diye bağırdım. Şahin'le aramızda hiçbir hadise yoktu. Neden bu işi yaptığını bilmiyorum. Savcı Rita'nın kısa mesafeden ne kastettiğini tespit etti ve ateş edildiği an kotra ile motor arasında on iki metre olduğu anlaşıldı. Bu arada olayın tahkikatı savcı Müfit Birsen'e verildi. Ancak savcı Şahin'in akrabası olduğu için kendi isteğiyle bu davadan çekildi ve tahkikatta başka bir savcı görevlendirildi. Her ne kadar savcı Müfit örnek bir tavır sergilese de gazetelerde adliyeye sevk edilen Şahin'in ellerine kelepçe takılmaması ona özel bir muamele yapıldığı şeklinde yorumlandı. Yeni savcı delil toplamaya başladı. Diğer yandan Rafet'in cesedine otopsi yapılması kararı alındı. Ayrıca Rafet'in batan motoru çıkarıldı. Deniz suyunun tuz kalıntılarını gidermek için tuz dökülen teknede de bir inceleme yapıldı. Ancak savcı olayın nedeniyle ilgili bir açıklama yapmadı. Henüz tahkikat sürerken Şahin'in ifadesindeki bazı kısımlara halk arasından itiraz edenler oldu. Kendisinin silah uzmanı olduğunu söyleyen bir vatandaş, yirmi iki kalibrelik kurşunun Şahin'in dediği gibi iki yüz metreden sonra etkisini kaybetmediğini, bu kurşunun üç bin metre mesafe içinde adam öldürebileceğini söyledi. Bu arada nöbetçi sulh ceza mahkemesinde sorgulanan Şahin tutuklandı. Şahin ve Rafet'in ortak arkadaşları cinayete bir neden bulamadıklarını söylediler. Onlara göre cinayetin nedeni Şahin'in dediği gibi kötü bir şakaydı. Yani Şahin kendisini ıslatan Rafet'e karşılık vermek için denize ateş etmiş ancak yanlışlıkla seken kurşun Rafet'in ölümüne neden olmuştu. Bunu dile getiren Şahin'in avukatları tutuklama kararına itiraz ettiler. Müvekkillerinin tutuksuz yargılanmasını istediler. Ancak bu talep reddedildi. Ölümünden dört gün sonra otopsi işlemi tamamlanan Rafet defnedildi. Cenaze nedeniyle Moda'da yapılacak olan su topu yarışları ertelendi. Şişli Camii'nde kılınan cenaze namazı esnasında Rafet'in annesi ve yakınları ayakta durmakta zorlandılar. Anne ağlarken bütün bunlara o kadın sebep oldu dedi. Bu sözlerle işaret ettiği kişinin Rita olduğu anlaşılıyordu.
Şahin mahkeme karşısına yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda çıktı. Bu uzun süre devam eden bir mahkemenin ilk duruşması oldu. Şahin mahkemede olayın bir kaza olduğuna dair ilk ifadesini tekrarladı. Rafet'e Rita nedeniyle ateş ettiğine dair iddiaları reddetti. Mahkemede Şahin'in avukatlarının en çok üzerine gittikleri şahit Rita oldu. Şahin'in Rafet'e doğrudan ateş ettiğini söyleyen Rita, iki adamla da bir yakınlığı olmadığını, tesadüfen cinayet mahallinde bulunduğunu anlattı. Rafet'le arkadaştık. Hadiseden iki ay önce tanışmıştık. Ben kocamdan ayrı yaşıyordum. Rafet'in Bebek'teki evine amcamla kiracı olarak gittik. Aramızda ileri bir samimiyet yoktu. Hadise günü saat on sekiz otuz sıralarında çocuğuma yoğurt almak için sahile indim. Rafet yeni motorunu tecrübe ediyordu. Bana gezme teklif etti, kabul ettim. kırk beş mil süratle Balta Limanı'na doğru gittik ve döndük. Bebek koyuna girerken Rafet motorun süratini otuz mile düşürdü. Herhalde Şahin'e bir şey söyleyecekti. Şahin'in kotrasına yüz metre mesafedeydik ki Şahin havaya bir el ateş etti. Sonra önüne doğru ateş etti. Daha sonra tüfeği bize doğru çevirdi. Rafet bu harekete gülüyordu. Ben derhal eğildim. Bu sırada tüfek patladı. Rafet'in boynundan kan geliyordu. Yere düştü, bayıldı sandım. Motora hakim olmak istedimse de muvaffak olamadım. Motor bir kotraya bindirdi. Ne oldu diye soranlara Şahin vurdu dedim. Şahin'in avukatı Rita'yı yalancı şahitlik yapmakla itham etti ve tutuklanmasını istedi. Ancak mahkeme bu talebi kabul etmedi. İlerleyen süreçte tekrar dinlenmek istenen Rita, hastalıklarını gerekçe göstererek mahkemeye gelmedi. Mahkemeye bir rapor gönderen Rita, siyatik ve lumbagodan muzdarip olduğunu, istirahate ihtiyaç duyduğunu belirtti. Gerçeğin ne olduğunu bilen iki kişiden biri Rita'ydı. Ama devam eden süreçte bir daha konuşmadı. İlerleyen süreçte davaya müdahil olarak katılan Rafet'in karısı Meral, adını olaydan sonra öğrendiği Rita nedeniyle kocasıyla arasının açık olduğunu söyledi. Bu arada mahkemeye isimsiz bir mektup geldi. Bu mektuba göre cinayetin nedeni kıskançlık değildi. İki arkadaş da dolar alışverişi yapıyordu. Yani dönemin şartlarına göre suç işliyorlardı. Aralarında bu işten dolayı bir anlaşmazlık olduğu öne sürülmüştü. Ancak hem Şahin hem Rafet'in karısı bu iddiayı reddetti ve bu ihtimal bir daha gündeme gelmedi.
Adli tıp raporu Şahin'in aleyhineydi. Şahin'in avukatları rapora itiraz ederek iki ordinaryüs profesörden aldıkları yeni bir raporu mahkemeye sundular. Ancak müdahil avukatlar bu raporun parayla alındığını söyleyerek kabul etmediler. Uzunca bir süre raporlar tartışıldı. Bebek Koyu'ndaki kotraların çalışanları dinlendi. Bu arada yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta askeri müdahale gerçekleşti. Ardından Ekim bin dokuz yüz altmışta genel af ilan edildi. Mahkeme heyeti ölümün kasten değil tedbirsizlikle gerçekleştiği kararını verdi. Tedbirsizlik af kanunu kapsamına girdiğinden Şahin on yedi Aralık bin dokuz yüz altmışta serbest bırakıldı. Ancak kamuoyunda başından beri olayın kaza değil cinayet olduğu düşüncesi hakimdi. Basın da özellikle Rita konusunun üzerine giderek bunun kıskançlık kaynaklı bir cinayet olduğu üzerinde durdu. Sonunda temyiz kararı bozdu ve birkaç ay içinde Şahin tekrar mahkeme önüne çıkarıldı. otuz Mayıs bin dokuz yüz altmış birde mahkemenin ikinci safhası başladı. Şahin'in avukatı mahkemenin bozma ilamına uymamasını istedi. Çünkü Şahin'in aleyhine bir kampanya vardı. Bir fırtına koparılmış, aftan faydalanmasına rağmen Milli Birlik Komitesi Başkanı Cemal Gürsel ve komite üyelerine telgraflar çekilmiş ve davaya etki edilmişti. Avukat müvekkilinin kaçma ihtimali olmadığını, olsaydı son birkaç ay içerisinde bunu yapacak imkanı bulunduğunu dile getirdi. Bir parantez açmak istiyorum burada. Şahin'in avukatı bin dokuz yüz kırklarda ve ellilerde en popüler davaların avukatlığını üstlenen kişi Suat Tahsin Türk. Bir bölümde başka bir avukat için o yıllarda bir film yıldızı kadar meşhur demiştim. Aslında Suat Tahsin Türk de öyle. Daha önce anlattığım ve yaşandığı dönemde gündemi epey meşgul eden iki olayın da avukatı oydu. Biri Beyza davası, Kenan'ın ailesinin avukatlığını yapmıştı. İkincisi Üsküdar Vapuru faciası. Bu davada çocuklarını kaybeden aileleri Suat Tahsin Türk savunmuştu. Avukatın talebine rağmen mahkeme davaya devam etme kararı aldı. Ancak Şahin bu defa tutuksuz olarak yargılanacaktı. Bu kez ilk yargılamada biraz geri planda kalmış olan raporlar öne çıktı. Rafet'in otopsi raporu bunlardan biriydi. Rapora göre cesetten çıkarılan kurşun yirmi iki kalibrelik Winchester tüfeğinden atılmış ve Şahin'in ifadesinin aksine uzak mesafeden atılan kurşun sekerek gitmemiş, silah Rafet'e doğrultulmuş.
Ayrıca silah uzmanı olduğunu söyleyen bir vatandaşın söyledikleri de doğrulanmış, yani kurşunun iki yüz metreden sonra etkisini kaybetmediği, üç bin metre mesafede etkili olacağı dile getirilmiş. İlk yargılamada dinlenen bazı şahitler tekrar dinlenmiş, onlardan özellikle Ahmet isminde bir vatandaşın söyledikleri öne çıkmış. Olay anında tesadüfen oradan geçtiğini dile getiren Ahmet, Şahin'in Rafet'e doğrudan ateş ettiğini görmüş. Ben motorla küçük sudan dönerken Şahin'in kotrasını gördüm. Aramızda otuz metre kadar mesafe vardı. Şahin içinde bir kadınla bir erkek bulunan bir motora ateş ediyordu. Yanımdakilere adam öldürüyorlar dedim. Bu arada Şahin'e ayrı bir dava daha açılmış, hem de bir avukat tarafından. Avukat Necdet Polat, Şahin'in kardeşi Pamir'den alacağı olan iki bin lirayı tahsile gittiği sırada iddiasına göre Şahin tarafından dövülmüş. Bir de bu davanın açılması Şahin'i oldukça zor durumda bırakmış. Sonunda on yedi Mart bin dokuz yüz altmış ikide, yani olaydan üç yıl sonra karar verildi. Mahkeme adli tıp raporlarına göre Rafet'e kasten ateş edildiği anlaşıldığından Ceza Kanunu'nun dört yüz kırk sekizinci maddesini uygulayarak Şahin'e yirmi dört yıl ağır hapis cezası verdi. Ancak bu cezayı tahrik unsurlarını ve af kanununu dikkate alarak on iki seneye indirdi. Mahkemenin adaletine güvendiğini söyleyen Şahin, kararı sakince dinledi. Avukatları kararı temyiz edeceklerini açıkladılar. Fakat sonuç değişmedi. Bebek Koyu cinayeti sanığı Şahin cezaevine gönderildi. Cezasının tamamını yattı mı bilmiyorum. bin dokuz yüz altmış beşte yeni bir derneğin kurucuları arasında adı geçiyor ancak isim benzerliği olabilir. Aslında sonrasına dair pek bir şey bulamadım. Fakat bin dokuz yüz doksan yılında, yani olaydan otuz bir yıl sonra bir gazetede isimler verilmeden bu olay anlatılmış. Haberin sonunda Ş'nin, yani Şahin'in serbest kaldıktan sonra kaldığı yerden işine gücüne devam ettiği ve başarılı bir iş adamı olduğu yazılmış. Ancak kaza ile de olsa arkadaşını vurmanın acısını uzun süre çektiği belirtilmiş. Kaza mı cinayet mi sorusunun sorulduğu Bebek Koyu Cinayeti bölümünün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.